No one can stop me from getting what I want, especially not you!
Hello, ma'am.
Forgive my intrusion, but
I seem to sense a considerable frustration.
People are letting you down, aren't they?
They're not up to your expectations.
Herkese yeniden merhaba, ben Mucizevi Lord. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6. sezon 3. bölüm olan Sublimasyon bölümünün analizini yapacağız. Şunu söyleyebiliriz ki bundan önceki izlediğimiz bölüm olan The Illustrator bölümünden kat be kat daha iyiydi. Bölümde yeni karakterler, mucizelerin güçleriyle ilgili yeni detaylar, artı olarak da bir önemli karakterin hikayeye geri dönmesini gördük. Üzgünüm, burada videoyu bölmem gerek. Çünkü çok önemli bir haberim var. Aranızda belki Mucizevi Bekçi'yi tanıyanlarınız vardır. Uzun zamandır Miraculous Türkiye sosyal medyası için çok büyük katkılarda bulunuyor. Bilinmedik bazı sebeplerden dolayı kanalı kapandı. Fakat aramıza geri dönmek istiyor. Ve tabii ki de bizim yapacağımız şey ona bu yolda destek olmak. Uzun zamandır emek veren içerik üreticilerinden birisi olarak bizim desteğimizi hak ediyor. Yeni karakterimiz Sublime'in ise gelecek bölümlerdeki rolü hala kafamızı karıştırıyor. Çünkü biliyorsunuz yeni bir karakter geldiği zaman bu karakter eğer önemli olacaksa her zaman bir mucize sahibi olur. Bu karakter oldukça iyi görünüyor ve tam olarak da bir mucize verilmesine uygun birisi. Fakat biliyorsunuz boşta bir mucizemiz yok. Yani bu hikayeyi nasıl etkiler bilmiyorum. Yeni mucizeler mi bulunacak yoksa bazı mucizeler sahiplerinden alınacak mı? Eğer bu karaktere mucize verilmezse başka hikayeye nasıl bir katkısı olabilir bilmiyoruz. Harcanmasını istediğimiz de bir karakter değil kesinlikle. O yüzden umarız ki iyi bir senaryoları vardır. Neyse, hazırsanız sublimasyon bölümü analizimize ve videomuza geçelim. Bölümün başında yeni karakterimiz Sublime ve Adrien koşu yapıyorlar. Marinette de onları uzaktan gözetliyor. Alya da sen hala Adrien'ı mı gözetliyorsun, artık birliktesiniz zaten diyor. Marinette ise Adrien'ı gözetlemediğini, o kızı gözetlediğini söylüyor. Çünkü onun hakkında daha fazla şey bilmek istiyormuş. Marinette'in söylediğine göre kıskanma söz konusu bile değil. O sadece bu kız Adrien'in arkadaşı olduğu için onunla arkadaş olmak istediğini söylüyor. Ama tabii ki de bu Marinette kıskançlık bir taraftan geliyor. Konuşup konuşmadıklarını bile dürbünle izliyor yani. Ardındansa bu kız hakkında daha fazla şey bilmek istediğini söyleyen Marinette bize bu kız hakkındaki her şeyi anlatıyor. Kızın ismi Sublime. Belçika'da doğmuş ve orada yaşadığı şehrin gururu olarak görülüyormuş. Pek çok koşu yarışmalarında birinciliği var. 5 dil konuşabiliyor. Farklı müzik aletleri çalabiliyor. Annesiyle babasının boşanmasının ardından da Paris'e gelmişler. Burada da Paralympiya oyunlarında yarışabilmek için bir sponsor arıyor. Şunu da söyleyelim, bu kız Marinette'lerin sınıfında. Yani biliyorsunuz Marinette'in sınıfındaki neredeyse herkesin mucizesi var. Yani bu kızın da bir şeyi olmak zorunda. Ardından Marinette bu kızı takip etmeye başlıyor. Ne zaman yardıma ihtiyacı olduğunu görse koşup yardım etmek istiyor ki tanışabilsin. Ama her seferinde ya bir yanlış anlaşılma oluyor ya da Marinette işleri batırıyor.
Fakat Marinette tarafından şu kötü ki kız her şeyin farkında zaten. Kız da artık dayanamayıp bunu Adrian'a söylüyor. Sevgilim benim peşime takılmış, bırakmıyor. Adrian da diyor ki sorun yok, o birisiyle tanışmak istediğinde hep böyle saçma saçma hareketler yapıyor. Ardından diğer yeni iki karakterimizi görüyoruz. Sublime kendisine sponsor bulunması için bir görüşmeye gelmiş ve boşanmış annesiyle babası da onunla birlikte. Annesiyle babası ise tamamen farklı insanlar. Annesi oldukça sert birisi. Kesinlikle kötü bir ebeveyn değil ve onun korkularını yenmesini, heyecanlanmamasını istiyor. Babası da iyi bir ebeveyn fakat kızının hata yapmasına falan göz yuman birisi. Yani babası yumuşak, annesi ise oldukça sert bir kişilik. Şimdi bunlar sponsor görüşmesi yapıyorlar. Sponsor olacak kişi de muhtemelen Chloe'den sonra en çok insanın akumalanmasına sebep olan bu adam. Onun kişiliğini zaten biliyorsunuz. Sublime'in annesi de onu pek beğenmiyor. Bu arada Layla da burada oturmuş onları izliyor. Bu detayı da gözden kaçırmayalım. Bu sırada Marinette hala bu kızın peşinden koşmaya devam ediyor. Fakat bir yandan da Marinette bu kızdan saklanıyor. Ve saklandığı zaman kız kendine motivasyon edici sözler söylüyordu. Daha doğrusu kendine kızıyordu ki daha iyi yarışsın. Fakat Marinette kızın aynaya bakarak konuştuğunu görmediği için bu lafları Marinette'in kendisine söylediğini düşündü. Ve anlamsız bir şekilde akumalanmış numarası yapmaya başladı. Bakın bu kız Adrian'la konuşurken bile bu kadar gereksiz hareketler yapmıyordu. Sublime de gelip Marinette'e diyor ki artık benim peşimden gelme, benimle konuşma artık, yeter, peşim bırak oğlum, ne yapıyorsun sen? Marinette ise hala gereksiz hareketler yapmaya devam ediyor. Gerçekten akumalandığına inandırmak için Uğur Böceği'ne dönüşüp orada bir şey olmuş rolü yapmaya çalışıyor. Ve bu sırada Sublime'in koşusuna engel oluyor ve onun protez bacaklarının kırılmasına neden oluyor. Bunu gören sponsor ben sizle işbirliği yapmam falan diyor. Sublime'in de annesi buna çok kızıyor ve Layla tarafından akumalanıyor. Sublimasyon kötüsünün gücü ise insanların her şeyi daha iyi yapmasını sağlayabilmek. Evet, herkesin kendi işini en üst seviyede yapmasını sağlıyor. Peki bu nasıl bir kötü güç diyebilirsiniz. Bölümdeki kötü adam zaten o değildi. Uğur Böceği Yoyo'sunun yeni gücünü kullanarak Kara Kedi'yi çağırıyor ve sublimasyonla savaşmaya başlıyorlar. Uzun süren dövüş sahnelerinden sonra Kara Kedi bir şeyi fark ediyor. Uğur Böceği ile Kara Kedi zaten kendilerinin en üst seviyesi. İşini onlardan daha iyi yapan birisi yok. Yani sublimasyonun gücü onlara etki etmez. Çünkü zaten en üst seviyeler. Uğur Böceği de Kara Kedi'nin söylediklerini göz önünde bulundurarak sublimasyonun kendisini vurmasına izin veriyor. Ve Kara Kedi gerçekten haklıymış. Sublimasyonun gücünün onlara hiçbir etkisi yok. Bunu gören Layla da sinirleniyor ve kontrolü eline alıp anti okumalar göndermeye başlıyor. Anti okumalardan biri de Kara Kedi'ye isabet ediyor ve onun bütün güçlerinin yok olmasına sebep oluyor. Sublimasyonun da kontrolsüzlüğünden dolayı Uğur Böceği bundan yararlanıyor ve okumayı çıkarıyor. Layla'nın ise bu yeni gücünü nasıl keşfettiğini henüz bilmiyoruz. Kim bilir daha neler keşfetmiştir bu kız.
Şimdi ise gelelim şu soruya. Bölümün kötüsü aslında kimdi? Evet, şanslı tılsımdan ona bir ayna gelmişti. Aynanın ise ne işe yaradığını tam olarak çözemiyordu. Akuma'yı çıkardıktan sonra ise Uğur Böceği, Akuma'yı çıkardıktan sonra ise şanslı tılsımını yukarı atıp bütün hasarı onarması gerekiyordu. Ama problem şu ki sublimasyon hiçbir hasar vermemişti. O sadece insanların daha iyi olmasını sağlıyordu, bu kadar. Ve Uğur Böceği anladı ki sihirli Uğur Böceklerinin ona verdiği mesaj bu bölümdeki kötünün o olmasıymış. Çünkü başından beri mantıksız hareketler yapmasaydı Sublime koşusunu daha iyi yapacaktı ve büyük bir ihtimal sponsor anlaşmasını da imzalayacaktılar ve annesi de akumalanmayacaktı. Sublime'in sponsor anlaşmasıysa bu adamla olmuyor. Sublime'in kendisi sponsorla arasının iyi olmasını istiyor. Ardındansa Marinette gidip bu kızla konuşuyor. Yaptığı şeylerin mantıksız olduğunu kabul ediyor ve tanışıp arkadaş oluyorlar. Sublime ise kendisine yeni bir sponsor buluyor. Bulduğu sponsorsa diziye geri dönen karakterimiz Bayan Tsurugi. Sponsor anlaşması yapana kadar her şey normal ilerliyordu. Fakat Tsurugi'nin sonda attığı o gülüş sanki böyle bir anlaşmayı uzun zamandır bekliyormuş gibiydi. Tsurugi'nin neler yapacağını gerçekten çok merak ediyoruz. Bölüm de burada bitiyor. Gerçekten fazlasıyla dolu dolu bir bölümdü. Bölümde artık ne yoktu ki? Bundan önce izlediğimiz bölüm olan The Illustrator bölümünden sonra bu bölüm mükemmel bir şey gibi geldi. Bölümde yeni karakterler, yeni güçler, yeni planlar, yeni detaylar, her şey vardı. Hatta şunu da kabul edelim ki biz bölümü izlerken animasyon kalitesine hiç takılmadık. Yeni karakterimiz Sublime'in ise Tsurugi ile olan anlaşmasının muhtemelen çok büyük sonuçları olacak. Tsurugi'nin hikayeye geri dönüşü de bizi Kagami'ye bağlayacak. Yani eski önemli karakterler hala önemli olmaya devam edecek. Umarız ki 6. sezonda izlediğimiz her bölüm bu şekilde dolu dolu olur. Bölüm yayınlandıktan sonra pek çoğu hayranlar teori yapmaya başladılar. Tsurugi'nin anlaşma yaptıktan sonra gülmesinin sebebi bu kızın da his canavarlarıyla bir alakası olmasıymış. Yani bu kıza da his canavarı diyorlar. Ama muhtemelen böyle bir şey olmayacaktır. Çünkü his canavarları hikayesi kapandı. Tekrar açılmasının da bir anlamı yok muhtemelen. Evet, sublimasyon bölümü analizimiz ve videomuz buraya kadardı. Sizin de bu bölüm hakkında farklı fikirleriniz varsa eğer yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.